Kurban pazarlığında bu görüntüler artık eskide kaldı. Yeni normalde pazarlık için devreye sopa girdi.
Karşı taraf 15 milyar fiyat istedi. Biz de 13 milyar diyoruz. Veya da 13,5 diyor. Hayrını görsün diyoruz. Ve sopayı salıyoruz. Sopa sattık mı iş bitiyor burada.
Kurban Bayramı yaklaşıyor. Pazarlar kurulmaya başlandı. Doğu illerinden büyük şehirler için yola çıkacak hayvanlar da hazırlandı.
En önemli konulardan birisi de Erman Bey, 7 hissenin veya 5 hissenin bir tanesi vekalet veriyor. Bir kişi çadıra girebilecek.
Kurban alışverişi bu yıl koronavirüs gölgesinde geçecek. Bir dizi önlemler pazarlarda uygulamaya alınacak.
Bu sene artık kesimlerimiz internet web sitesi üzerinden olacak. Randevulu olacak.
Çadır sayılarında kota uygulanacak. Önce satıcılar ardından alıcılar alanlara ateşi ölçülüp alınacak. Maske ve hijyense kurban pazarlarının olmazsa olmazı olacak.
İstanbul'a kurbanlık hayvanlar 15 Temmuz'dan sonra giriş yapacak ve şimdi hummalı bir şekilde hem Anadolu hem de Avrupa yakasında kurbanlık pazarları hazırlanıyor. Ama kurbanlık alanlarında en önemli husus tabii ki koronavirüs gölgesinde hijyen olacak. Özellikle eski bir gelenek, o sıkı pazarlığın yerini tokalaşma değil, bu yaklaşık 1,5 metrelik sopalar alacak. 12.000,
12 bin, ben de 13 bin diyorum.
12.000,
12 bin, biz de 13 bin diyoruz. 12.750 diyoruz.
12.500
12.500'e hayırlı olsun diyoruz ve sopayı salıyoruz.
sopayı saldık.
Sattık mı hayırlı olsun diyoruz.
Kurban hisseleri de satışa çıktı. Bu yıl fiyatlar en az %10 arttı.
Geçen sene tabii 6 milyardan 7 milyardan başlayan fiyat bu sene 9 milyardan başlıyor. 12 milyar 25 milyara kadar gidiyor.
Üç kuşak aile kasaplığını yürüten besici Veysel Günal da vatandaşları uyardı. Hayvanların görmeden satın alınmamasını söyledi.
İşi kurbancıdan alsınlar. Ben AVM'lerden kurban alınmasına karşıyım. Nasıl oluyor efendim? Ben kurbanda kesimi yapıyorum. Daha hijyenlik, saat 3'te teslim ediyoruz. Bugün AVM'lerde sabahın 9'unda kurbanı teslim ediyorlar. Böyle bir şey yok.
Kesimler randevulu olarak yapılacak. İsteyen internet üzerinden kesimi izleyebilecek. Kurban kesim yerlerinde gerekli yasaklara uymayan tesislere toplu kesimler için 88.499 TL, bu suçun konutlarda işlenmesi durumunda ise 2199 TL idari para cezası verilecek.